Selam millet. Eski bir D J I Spark kullanıcısı olarak aradan yıllar sonra elime geçen D J I Tello başlangıç drone'unu sizin için incelemek istiyorum. Bunun için hızlı bir kutu açılış videosu yapacağım. Daha sonra birer birer detaylarıyla D J I Tello drone'u inceleyeceğiz. İçinde bulunduğumuz bu zamanda hala uygun fiyatını koruyan D J I Tello bizim için yeterli midir değil midir onu inceleyeceğiz ve siz sonrasına karar vereceksiniz. üç nokta sekiz bin yüz miliamper batarya ile geliyor. on üç dakikalık kullanım süresiyle geliyor. Tabii gerçek zamanlı kullanım süremiz muhtemelen on dakikanın üzerine çıkması zor olacaktır diye düşünüyorum. Maksimum çıkabilir mesafesi yüz metre. dört tane motorla birlikte geliyor. Wi-Fi destekli tabii ki. sekiz metre bölü saniye hıza ulaşabiliyor. M P dört şeklinde video kayıt formatı var. yedi yüz yirmi p. seksen iki derecede görüş mesafesi var. beş megapiksel kamerasıyla birlikte geliyor. Kutu içeriğinde sadece iki çift yedek pervane tornavidası, batarya şarjı kablosu ve kendisiyle birlikte. Yanımda bu ufaklıkla birlikteyim ve onun hakkında size kısa kısa bilgiler vereceğim. Bunlardan bir tanesi Throw and Go, yani fırlat gitsin. Kalkışlar bunda özel yapılabilir. İsterseniz otomatik pilot halinde gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz hand landing var, yani elinize indirebilirsiniz drone'u. İsterseniz de elinize tuttuktan sonra beşe kadar say-, sayıp fırlattığınızda drone tekrar havada asılı kalıp çalışmaya devam edecektir. Bir diğer özellikler easy shot'lar, yani bunlar nedir? Drone video kaydı halindeyken olduğu yerde üç yüz altmış derece dönerek video kaydı alabilir. Veya aynı zamanda up away. Up away nedir? Yani eski droncuların bildiği bir drone vardır, böyle sabit bir şekilde yükselerek görüntü almaya devam eder. Bunda da aynı şeyi yapabiliyoruz tabii ki. Daha sonra güzel özelliklerden biri de nedir? Drone'umuzu Gamepad ile artık kontrol edebiliriz. Apple'cılar için söylüyorum, iOS on üç ve üstü cihazımızın olması yeterli. Sadece cihazımızı Gamepad'imize, cihazımıza bağlıyoruz ve daha sonra drone'u telefona bağladıktan sonra artık ekrandan kontrol etmenize gerek yok. Bütün kontrolü Gamepad üzerinden yapabileceksiniz. Daha sonraki özelliklerinden biri de V R gözlük. V R gözlük nedir? Drone'u birebir görüntü hem kaydedip hem aynı şekilde birebir görüntü ile drone'umuzu uçurabiliriz. Yani first person, yani birinci gözden drone'u takip edebiliriz.
Bir sonraki özelliğimiz flip özelliği vardır. Kimi çok heyecanlıdır, kimi olsa da olmasa diye düşünür ama en azından drone'unuza takla attırabilirsiniz. Paket üstünde söylenen on üç dakika kullanım süresi, tabi bu on üç dakika kullanım süresi maalesef gerçek hayatta geçerli olmuyor. Emin olun evinizde bile on üç dakikayı göremezsiniz. Bu laboratuvar ortamı, havası uygun vesairesi uygun bilmem nedir ama emin olun normal Spark gibi yedi, sekiz, dokuz dakikaları vurabileceksiniz. Bildiğiniz gibi Tello bir başlangıç drone'u ve kamerası gimbal sahibi değil, yani üç yönlü aksis veya işte geri tepmeleri size pozitif yönde çevirip gösteremiyor. Ve bunun için optik imaj değil, maalesef slow moda girdiğiniz zaman elektronik imaj sabitleyicisi mevcut. Görevini yapıyor mu? Evet, yapıyor. Paylaşacağım fotoğrafları. Fotoğraflarda gerçekten çok tatlı ve smooth bir görüntü alabiliyorsunuz. Aynı zamanda farklı kanal sahiplerinin de kaydetmiş olduğu bu sinematik footage görüntüleri, yani bu drone ile çekilmiş olan görüntülerin bir kısmını video kolaj halinde size paylaşacağım. Değerlendirmesi size kalmış. Cihazda normalde hiçbir çarpmaya duyarlı karşı hiçbir sensörünüz yok maalesef. Ne önde ne arkada ne yanda. Yalnız cihazımızda G P S sahibi olmadığı için cihazın altında iki adet optik sensör bulunmakta. Optik sensör nedir? Yere olan sabitlemesini ayarlaması için, yere olan yakınlığını kontrol edebilmesi için ki çok işe yarıyor. Dediğim gibi hand landing, yani cihazın elinize inişi, elinizden havalanışı, aynı zamanda normal take off landing, yani normal normal bir iniş kullanırken cihazı altına elinizi götürdüğünüz zaman cihaz otomatik olarak yükselecektir. Bu da güzel bir şey aslında, hızlı yere çakılmamanızı sağlayacak. Ta ki kontrol sizden kaçana kadar. Cihazın rüzgar ile mukavemeti, yani dayanıklılığı aslında gayet iyi. Küçücük bir cihaz olmasına rağmen videoda da paylaştım. Yoğun rüzgarlar altında hala hayatta kalabilecek güce sahip. Söylediğim gibi beş megapiksel bir kamerası var fotoğraf çekimi için. Aynı zamanda yedi yüz yirmi p video kaydı alabiliyor. Bunun dışında çok bir beklentiniz olmasın çünkü dediğim gibi bu bir nevi drone'a başlamak isteyenler için ve çocuklar için bir başlangıç drone'udur. Ve fiyatı da çok uygundur. Aşağıda linklerini vereceğim. Nereden nasıl satın alabileceğinizi. D J I Tello için sizle paylaşmak istediğim bir husus daha var ki bu da Intel'le olan ortaklığı ve Intel'le olan ortaklığının bize getirmiş olduğudur. Nedir bu? Intel'le olan ortaklığının bize getirmiş olduğu şey Scratch. Yani nedir? D J I Tello'nuzu programlayabilirsiniz.
Evet, bir iki tane drone'unuz olduğu sürece videolarda da paylaştığım istediğiniz hareketi yapmasını sağlayabilirsiniz. İstediğiniz zaman aralıklarıyla oynatabilirsiniz. Çocuğunuz için bilgisayar yazılım için hem ön bir başlangıç olmuş olur, hem de siz gençler için veya büyükler için de bir eğlence kaynağı olmuş olur. Karantina günleri sonrasında D J I Tello'mu alıp dışarıya çıkacağım ve dışarıya çıktıktan sonra kendi görüntülerimi de kaydedeceğim. Bir sonraki videomda da muhtemelen o videoları izliyor olacaksınız. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Eğlenceli günler dilerim.